Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir soruyla mini denememize başlıyoruz. Evet, mini denemeleri de her sene olduğu gibi belli bir zamandan itibaren çözmeye başlıyorum. Farklı yayınlardan güzel sorular. Kolay, orta, zor olması hiç önemli değil burada. Gerçekten yorum kazandırsın. Bazen moralimiz yerine gelsin, bazen tırnak içinde tokat yemiş olalım ki kendimize gelelim. Bazen ufak bir detayı hatırlamış olalım. Haliyle burada artık hakikaten son dokunuşları yapalım istediğim denemelerdir. Hepsini tek tek çözmenizi isterim durdurarak ve göstereyim. Şöyle bir şey de yaptım arkadaşlar. Oynatma listesi değil, ana sayfa, aman dikkat. Çünkü oynatma listesi bazen sapıtıyor. Ana sayfada son aylarda çözülmesi gerekenler sekmesine tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman artık benim evet çözmenizi istediğim bakın bu liste geliyor. Artık sonuçta Nisan ayına geldik, tamam mı? Her şey, herkes bir şekilde bir yere kadar gelişti en azından. İstediğin gibi oldu, istediğin gibi olmadı. O ayrı bir şey. Ama en azından gelişme aşamasındasın. Haliyle evet bir soru yorumları çözebilirsin. Gökhan'a zaten bak, Gökhan gözden kaçan noktalar demektir. Her öğrencinin ihtiyacı var. Çünkü ufak tefek detaylar ama Allah korusun soruları patlatır. Ya bir sürü öğrencinin acayip hatalar yaptığını görüyorum. Bu seri sırf o yüzden oluştu. Hedef ilk bir soru yorumdan biraz daha zordur. İçinde hakikaten zorlayıcı soru sayısı diğerlerine göre daha fazladır. Ama bir soruyorum'a evet herkesin çözmesini isterim. Bir soruyorum geometriyi herkesin çözmesini isterim. Min denemeyi herkesin çözmesini isterim. Eyüp B AYT'de de kazanım odaklı olan yani mavi testleri yani geliş yorumları herkesin çözmesini isterim. Bir soruyorumu da hedefiniz yüksekse muhakkak çözmenizi isterim arkadaşlar. Diğerlerinde de meraklısına ekstra tekrarda da biraz daha zorlayıcı ama detaylarına indiğimiz özel bir tekrar serisi çok sınırlıdır. Sadece belli konulardan yaptım. Başka konulardan hani beklemeyin lütfen. Çünkü sadece bunlara özel ekstra oluşturduğum bir durumdu. Onu da belirteyim. Buraya hatta şeyi almamışız. Onu da ekleyeyim. Ha varmış tam. Fonksiyon tanım kümesinde diyecektim, unuttuk mu? Sadece özel, sadece bunlara özeldir arkadaşlar. Çünkü genel olarak zaten tekrarları yapıyoruz. AYT tekrarı da kanalda var. Bu sene hani onun için ekstra bir ekleme yapmama gerek kalmayacak. Çünkü tekrar ve konu anlatımları sabittir. Ama bunlar mini denemeler, bir soru yorumları inşallah kısmet oldukça eklemeye çalışacağım. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Bir soru yazmış. Banu x birim cinsinden zamanı belirtmek üzere 360 sayfalık bir kitabın o ana kadar okuduğu sayfa sayısı fx x küp eksi 12x kare artı 36x fonksiyonu ile modellenmektedir. Banu'nun sayfaları ara vermeden okuduğu bilindiğine göre elde kalan sayfaları en hızlı sürede diye devamı gelmemiş sorunun. Yukarıdaki soruyu yazan Barış, soru kökünü tamamlamadan önce soruda bir hata olduğunu fark etmiştir. Hangilerini tek başına uygularsa fark ettiği hatayı gidermiş olur. Hemen uğraşın, güzel bir soru gerçekten. Arkadaşlar mevzumuz, şifremiz şurada aslında. Uğraştınız, o yüzden hemen başlıyorum çözüme. Ara vermeden ben kitap okuyorsam Normalde sayfa sayım sürekli artması lazım değil mi? Hani sabit hızlı okuyorsam böyle sayfa sayısı artar. Sabit hızlı okumuyorsam en nihayetinde düzenli olarak okuduğum için ve asla ara vermediğim için mantıklı olmamız gerekiyor. Şöyle bile olmaz, sabit bile olmaz. Sürekli okuduğum için sayfa sayısının artması gerekiyor. Yalnız bana verdiği fonksiyonda şöyle bir problem var bak. Dikkat et lütfen. X küp eksi 12x kare artı 36x'in türevini alırsam neden? Nerede arttığını, nerede azaldığını göstereceğim. Bak şimdi olaya gel. 3x kare eksi 24x artı 36 eşittir f türev x. Maksimum ve minimum noktalarını bulmak için alt türevini tek katlı kökü bul. X kare eksi 8x artı 12 eşittir 0. X eksi 6 çarpı x eksi 2 eşittir 0. 6 ve 2. Arkadaşlar işaret tablosunu yapalım. İlginç ve hani gerçek hayata aykırı bir durum oldu. Verdiği fonksiyonda 0 ile 2 aralığı yani ikinci dakikaya kadar artıyor sayfa sayısı. Sonra sayfa sayısı azalıyor. Ne saçmalık değil mi? Okudukça sayfa sayısı azalır mı hiç? Hayır. Sonra 6'dan sonra sayfa sayısı yine artıyor. Yani ben bunun grafiğini çizdiğim zaman sıfırdan başlatalım. Sonuçta hani ilk an sıfırıncı andır ya. Böyle bir durum oluşuyor. Bak böyle bir saçmalık oldu. 2'de ve 6'da 2 ile 6 arası bunun okuduğu sayfa sayısı arkadaşlar ne oldu? Minimum diyorum. Azaldı gittikçe. Düşünsene bak saçmalığa gel. İkinci dakikada okuduğu sayfa sayısı 32. Atıyorum kaç olsun? 6. dakika. 6'nın kübü 216. Eksi 36 çarpı 12. Hay Allah, şimdi bunu hesaplayacağız. Ben ona hesap makinesiyle hesaplarım. Sonra 36 çarpı 6. Bir hesaplayayım şunu. Neymiş? Sıfırmış, ben hesapladım. O zaman şöyle bir grafik oldu bak. Şöyle bir grafik oldu. Şu şekilde gördün mü? Bu şekilde bir grafik oldu, hatta gördüğün gibi 2 ile 6. dakikalar arası okuduğu sayfa sayısı azalmış. Olabilir mi böyle bir şey? Mümkün değil. Çünkü sürekli kitap okumaya devam ediyor. Dolayısıyla bu saçmalıktan kurtulmamız lazım. O zaman ben okuduğu sayfa sayısını değiştirse, mesela daha az sayfalı bir kitap okusa, atıyorum bak tamamen, tamam mı? Mesela şurada sayfa sayısını veren an 32'yi ver, 32 mesela, tamam mı? 32'yi veren an kaç? 2. Yani bu kitap 2 dakikada bitecek bir kitap olsa şu şekilde ve okuduğu sayfa sayısı da 32 olsa gerçekten ikinci dakikaya kadar sürekli okuduğu sayfa sayısı artar. Okuduğu sayfa sayısı arttıkça da gerçek hayata uygun olur. Çünkü sürekli kitap okuyorum ve sayfa sayısının artması lazım. Hem de şu azaldığı kısımdan sayfa sayısının zaman geçtikçe azalma saçmalığından kurtulabilirim. Yani sayfa sayısı şu aralıkta, fosforla gösterdiğim aralıkta herhangi bir sayfa olabilir, önemli değil. 32, 31, 30 carçurt falan fark etmez ama en azından sayfa sayısını değiştirirsek bu durumu kurtarabiliriz. Dolayısıyla evet, birinci öncülle biz bunu kurtarabiliyoruz bakın.
Hatta burada gösterdiğim gibi temsili örnek 32 sayfalık bir kitap oluşturdum diyelim. 32 sayfalık kitap olunca bu fonksiyonda 32'yi veren, burada gördüğünüz gibi bir burası var, bir burası var. Ama aynı sayfa sayısına zamanla ulaşamayacağına göre iki kez, çünkü bir kez 32. sayfaya ulaşıyorsam sürekli artması lazım. Doğal olarak 32. sayfaya ulaştığı ilk olarak ikinci dakikada ben bunu durdurursam grafiğini böyle, işte sana istediğim bir şekilde zamanla sayfa sayısının arttığı, gerçek hayata uygun hatadan kurtardığım durum oluşmuş olur. Gelelim şimdi ikinci duruma. İkinci durumda da ne demiş? Ben diyor buradaki eksiği artı yaparsam ne olur? Görelim. Eksiği artı yapalım. X kare artı 12x kare artı 36x. Türevi ne yapıyor yine? X küp pardon. 3x kare artı 24x artı 36 eşittir sıfıra. Tek katlı köklerinde ne olacak? Bu sefer eksi 6 gelecek, eksi 2 gelecek, artı eksi artı, güzel. Fonksiyon grafiğinin azaldığı yer eksi 6 ile eksi 2 aralığı oldu. Şimdi temsili çizeceğim. Şimdi vallahi bilmiyorum orada şeyin nasıl olduğunu, görüntünün. Temsili bir grafik çizeyim bak. Eksi 6'da diyelim negatif değer aldı. Bilmiyorum kaç aldığını, hiç uğraşmayacağım. Eksi 2'de böyle oldu. Burada azaldı. Şöyle gitti. Arkadaşlar zaten zaman nereden başlar? Sıfırıncı andan başlar değil mi? Sıfırıncı andan itibaren zaten artıyor. Hatta zaten eksi 2'de dibe vurduğu yerden itibaren artıyor. Haliyle zaman da sıfırdan eksi birinci saniyede bir şey olmadığına göre. Sıfırıncı saniyeden itibaren bu görüntü, grafiğin görüntüsü hep böyle fosforladığım gibi olduğu için evet zamanla okudukça sürekli okuma yaptığı için bak ara vermeden okuduğu için sayfa sayısı artar. Dolayısıyla uygun bir durum oluşmuş olur. O zaman evet eksi de kurtardı. Üçüncü öncülü zaten biliyorum. Bunu verme saçma olur. Hatayı düzeltmez. Dakikada okuduğu sayfa sayısını vermesine gerek yok. Çünkü arkadaşlar elimin altında zaten bir versem bir dakikada okuduğu sayfa sayısını buluyorum. Bu zaten okuduğu sayfa sayısının denklemi gördüğünüz gibi. 1 veriyorum, 1 dakikada okuduğu sayfa sayısı. 2 veriyorum, 2 dakikada okuduğu sayfa sayısı. 3 veriyorum, 3. dakikaya kadar okuduğu sayfa sayısı. O zaman bildiğim bir şeyi bir daha söylemesinin bana bir anlamı yok. 1-2 olduğu zaman ayrı ayrı biz bu hatayı düzeltmiş oluyoruz. Gelelim şimdi bu sorumuza. Zemine paralel bir askıya ön yüzü pembe, arka yüzü mavi olan dikdörtgen biçimindeki örtü A noktası ip üzerinde olacak ve iki kenarı zemine paralel olacak şekilde katlanarak asılmıştır. Sonra örtü katlandığı yerden açılarak A noktası yine ipin üzerine gelecek şekilde tekrar katlanarak asıldığında görünen pembe alan ilk duruma göre 4 katına çıkmıştır. İlk durumda görünen pembe kısmın çevresi 20 birim, son durumda 44 birim olduğuna göre örtünün katlanmadan önceki bir yüzünün alanı kaç birim karedir? Hemen uğraşın bakalım. Arkadaşlar soruda ne demiş? Burada ikinci durumda alan pembe alan, görünen pembe alan ilk duruma göre 4 katına çıkmış. Bu birincisi.
Sonra ikinci durumda da şu pembenin çevresi, görünen pembenin çevresi 20 demişiz. Son durumda görünen şu pembenin çevresi burada gösterdiğim 44 demişim. Evet, bakalım şimdi birlikte. Arkadaşlar katlanarak böyle olduğuna göre şöyle hani eski halinde bir görüntü yapayım. Bunun da katlamalarda malum eski haline getiriyoruz. Bunu da böyle yapayım. Arkadaşlar bakın A noktası gördüğünüz gibi burada. A noktası burada gördüğünüz gibi katlandığı yerden açıyoruz. A noktası yine ipin üzerinde, görüyor musun? Neye dikkat edecektin? Şimdi bir harflendirme yapayım. Diyelim K köşesi olsun, L köşesi olsun, M köşesi olsun, N köşesi. M zaten yine burada, N burada. Sonra arkadaşlar K burada. Dikdörtgenin bir köşesi fark ettin mi? L burada. Arkadaşlar AKL üçgeninin alanı, dikkat ederseniz şu dikdörtgenin alanının yarısı değil mi? S dersem o zaman tabii ki buralarda gördüğünüz alanı SS diyeceğim. Katlamadan dolayı alttaki alanda 2S'tir değil mi? Sonuçta katlamadan önce yukarıda gösterdiğim şu kısım katlandığında mavi kısım. Haliyle 2S oraya dedim. Burası da tabii katlamadan dolayı buraya geldiği için burası da S arkadaşlar. Demek ki dikdörtgenin aslında alanı 2S artı 4A. Soldaki dikdörtgen de aynı dikdörtgen olduğuna göre 4S artı A. İşte mevzumuz bu. Yani sorunun bütün olayı şuradaki AKL üçgeninin alanının burada AKL üçgeninin aynısı olduğu için dikdörtgenin yarısı olduğunu görmekte. Zaten katlanan şu kısmı aynı olduğu için burasının da 2S olduğunu görmek. Mevzumuz böylece dikdörtgenin tamamını iki harf cinsinden yazınca S ne olmuş oldu? 2S. Buradan 3A oldu. O zaman S'e 3M desek, A'ya da 2M desek yazalım. Artık buraya 3M, 3M yazıyorum. Buraya 6M yazıyorum. A'ya da 2M yazıyorum. İki dikdörtgenin alan oranı taban oranı olacak. Yükseklikleri aynı olduğu için burası bak 3x'e x diyebilirsin. Görüyor musun? 6m'ye 2m ise birer kenarları ortaksa diğer kenarların oranı böyle. Katlamada uzunluk değişmez 3x. O zaman arkadaşlar ne oldu artık? Yukarıdaki AK uzunluğu 3x. Toplamdaki uzunluğum 7x olduğu için geriye ne kaldı? 4x. Bir kenarım zaten 7x. Sonra burayı bilmiyorum y diyelim, bilmiyorum y diyelim. Katlamadan dolayı uzunluk değişmez. 3x. Katlamadan dolayı y yine y olur. İlk durumda pembenin çevresi 2x artı 2y 20 verilmiş. İkinci durumda 7 4 daha 11 3 daha 14x artı 2'ye ikinci pembenin çevresinde 44 verdim. Taraf tarafa çıkardığım zaman 12x eşittir 24, x eşittir 2 oldu arkadaşlar. X eşittir 2 olunca dikdörtgenin bir kenarı 14 geldi. 7 çarpı 2 14. Y de yerine yazarsak ne oluyor? 8 geliyor. O zaman dikdörtgenin alanı ne oldu? 112 oldu. Böyle soruyu hallettik. Şimdi Şaka maka 12 dakika oldu ya, şu soruyu da çözeyim. Diğer nasıl olsa arkadaşlar bazen 3 soru çözerim, bazen 4 soru, bazen 5 soru uzunluğuna göre. Bu soru bana sorulduğu için çözeceğim. Hani hocam hata var falan filan muhabbeti olduğu için. Şimdi açıkçası oradaki cevabı ona göre düzeltirsiniz siz. Net çözüm yapacağım. Bu çözüm doğru çözüm olacak. Ondan sonra kafanızdaki soru işaretini giderin. Denemede çözmüş olan arkadaşlar için söylüyorum. İlk defa görenler zaten düzgünce yapsın. Onlar için bir sorun yok. Sadece kafası karışmış önden çözen arkadaşların. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada bir boşluk var gördüğünüz gibi. Hani içi dolu değil. Göremeyenler için ifade edeyim. Fx fonksiyonunun türevinin grafiği olan y eşittir f türev x fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Hangileri daha doğrudur diye söylüyor. Arkadaşlar şimdi dikkat edin lütfen. Fonksiyon sıfır apsis noktada tanımlı mı değil mi belli değil. Bak burada problem f fonksiyonuna daima artan diyemeyiz. Olabilir, olmayabilir. Nasıl yani hocam? Uyduruk bir grafik çizeceğim. Lütfen hani şuralara aşırı takılmayın. Fonksiyon diyelim arkadaşlar. Sürekli böyle artıyor. Tamam bak olaya gel. Sürekli artıyor. Sıfır apsisli noktada bak şimdi mevzuya. Böyle bir şey oldu diyelim. Sıfır apsis noktada türevsiz, bak dikkat et lütfen. Sıfır apsis noktada türevsiz. Ve fonksiyon şu şekilde, içini boş yapayım ki özellikle. Bak fonksiyon görüyor musun? Daima artıyor ama neresi hariç burası? Böyle olmasında bir mahsur var mı? Yok. Sonuçta sıfır noktasında fonksiyon türevli mi? Değil. Ben de gördüğün gibi bir kopartma yaptım. Sıfır hariç, x eşittir sıfır hariç her yerde fonksiyon artıyor. Burada bak, burada artıyor, burada da artıyor ama bir anlık bak bir noktada düşüş var. En nihayetinde atıyorum burası 3. Sonra mesela burasına bakalım şimdi. Şurası da atıyorum şöyle bir noktanın ordinatı da 5 olsun. Normalde ne olması lazım? Atıyorum eksi 1 bak. F eksi 1 5. F0 bundan daha büyük olmalı. Ben ne buldum? 3 buldum. Gördüğün gibi orada türevsiz olduğu için, türevi tanımlı olmadığı için oradaki kopuşta durum nasıl bilmiyorum. Tanımlı olsa böyle olabilir. Belki arkadaşlar tanımlı bile değil orada. Dikkat et, türevi tanımsız olduğu için burada bir problem var. Ama o problemi bilmiyorum. Tanımlı bile olmayabilir fonksiyon. O zaman burada gördüğün gibi gerçel sayılarda artan olmayacak. Eksi sonsuzdan sıfıra ve sıfırdan sonsuza artan olacak. Çünkü burada fonksiyon tanımlı bile değil. Dolayısıyla tanımlı olmayabilir. Tanımlı olsa bile dediğim gibi belki böyle bir yerde tanımlı artanlık bozulabilir. Birinci öncül o yüzden patladı. Şimdi bunu söyledik. Evet, gelelim arkadaşlar. Lütfen dikkat. F türev x ismini değiştiriyorum. Bazen kafası karışıyor bazı arkadaşlarımızın. Buraya h diyorum. Bunun da adını değiştir. Gel buna da h diyelim. Çünkü hani türev deyince sanki onu yorumlamak çok enteresan bir şeymiş gibi oluyor. Yo, bak işte adını değiştirdim. Elimde bir h fonksiyonu var. Bu h fonksiyonunun İki farklı noktada yerel ekstremumu vardır demiş. Bakalım arkadaşlar. Evet, eksi 4 apsisi noktada. Bu grafiğe bak. H bak. Bunun adına H dedim. F türevi sildim. Bunun adı H olsun dedim. Eksi 4'te bu fonksiyon dibe vuruyor. Burası ekstremum mu? Evet, yerel minimum. Bu fonksiyon yine gördüğün gibi iki apsisi noktada dibe vuruyor mu? Evet, vuruyor. Yerel minimum oldu mu? Oldu. Dolayısıyla bunun iki tane yerel ekstremumu var. Peki hocam burada ekstremum var mıdır? Hayır. Bir fonksiyonun tanımlı olması lazım. İlk şart ekstremumda tanımlı olması. Tanımlı değilse hayır. Arkadaşlar buranın içi dolu olsaydı bak bir ekstremum diyebilir miydik bakalım bir. Evet, en azından burada hani ani bir düşüşe girecek. O zaman artık burada ekstremum olurdu. Bunu söylemiş olayım. Ama içi boş gördüğün gibi ekstremum diyemeyeceğim. Ya da şöyle olsaydı bak, örnek veriyorum. Anlık böyle zirveye çıktı, tanımlı. Böyle zirveye çıktı. Ha, o zaman derdim ki bak bu fonksiyon yukarıda bir yerde daha da zirve bir değer almış beklediğimden. O yüzden ekstremum olurdu. Şöyle bir şey olsaydı ekstremum olur muydu bir fonksiyonda? Hayır. Çünkü istediğimiz ne biliyor musunuz? Bu dar aralıkta o y değerinin en büyük y değeri olması ya da en küçük y değeri olması. Şu kapattığım iki sütun arasındaki aralıkta gördüğün gibi siyah nokta en küçük y değeri mi? Hayır. En büyük y değeri mi? Hayır. Yani böyle olsa bile ekstremum olmayacaktı. Boş olduğu için hiç konuşmam bile. Boş olduğu için zaten ekstremum yok. Unutma, tanımlı değilse ekstremum asla konuşmayız bile. Y eşittir f türev x fonksiyonu r eksi 0 tanım aralığında integrallenebilirdir. Evet, integrallenebilirdir arkadaşlar. Bunun tabi cevabı 2 ve 3 olacak. Orada bir gözden kaçmış. Hani kafası karışan arkadaşlar için evet söylemiş olayım. 2 ve 3 doğrudur. Şimdi gelelim integrallenebilire. Arkadaşlar integrallenebilir ifadesini daha önce duymadığınız için ya da hani görüyorsunuz ama ne alaka diyebilirsiniz. Arkadaşlar integrallenebilirlik aslında illa fonksiyonun sürekli olmasını gerektirmez. Limitli bile olsa yeterli. Sadece ne zaman integrallenemez biliyor musun? Mesela bunun sol limiti sonsuza gidiyor. Sağ limiti de böyle gerçel sayı. Burada integrallenme problemi çıkar, integrallenemez. Ama bir fonksiyon süreksiz olsun. Bak türevi bile geçtim. Bir fonksiyon böyle. Böyle. Bu arkadaşlar integrallenebilir fonksiyondur gerçel sayılarda. Problem yoktur. Çünkü fonksiyonun integrallenmesi için şart olan şey türevli olması değil. Sakın öyle düşünmeyin. Kesinlikle türevli olmasına gerek yok. Şu sıkıntı olmasın yeter. Buraya geldin. Dediğim gibi bak sol limit gerçi sonsuza gidiyor. Yani limit yok. Sağ limit var.
Gördüğün gibi burada problem olur, integral denemez. Ya da burada geldi mesela, burası limitli ama burası limitsiz. O zaman evet burada integral problemi ortaya çıkacaktır. Gerçel sayıya ulaşamayacaksın. Ama onun haricinde türevlenebilir bir fonksiyon. Evet integrallenebilir. Türevsiz bir fonksiyon bir noktada tabii ki integrallenebilir. Bak şuradan bile düşün. Bazı arkadaşlar hemen hani integral için şunu düşünüyor olabilir. Türev şartı var. Hayır yok. Düşünsene bir fonksiyon veriyoruz biz fx. A'dan B'ye fx dx'i hesaplamıyor musun? Hesaplıyorsun. O yüzden türevlilik şartı aranmaz integrallenebilirdi. Dediğim gibi sol limit veya sağ limitten en az biri tanımsız olmasın. Yani sol limit sonsuza veya eksi sonsuza gitmesin. Onun haricinde gördüğünüz size müfredatta verdiğimiz bütün fonksiyonlar integrallenebilir olacak. O yüzden kafanız rahat olsun. Bu üçüncü öncülde de kafası çünkü karışan arkadaşlar olmuş. Temsili örnekler evet integrallenebilir. Temsili örnek evet bu şekilde kopma var diyelim. Evet integrallenebilir. Limitli sürekli hiç onlarda problem yok. Ne problem? Ne zaman integrallenemez? Son kez söylüyorum. Sonsuza doğru gitti. Burası gerçel sayı, integral patladı olmadı. İşte atıyorum burası böyle oldu. O zaman sıfır noktasında integrallenemeyecek. Bu şekilde limit sonsuza ya da eksi sonsuza gittiğinde orada arkadaşlar ister sol ister sağ ister ikisi birden integrallenme problemi olacak. Ama dediğim gibi kafanız şöyle olsun, rahat olsun. Müfredat dahilinde integrallenebilir fonksiyonlar veriyoruz size. Bu yüzden de biraz ona da sığınarak üçüncü öncülün integrallenebilir olduğunu söyledim. Doğru cevabın 2-3 olduğunu söyleyelim. 1'in yanlış olduğunu belirteyim. Denemede çözmüş olan arkadaşların da soru işaretini giderelim. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.